Arkadaşlar selamünaleyküm, ben Esnon. Kardeşlerim bugün ne yapacağız? Bugün kasa açacağım ancak baktım bıçak çıkmıyor. Ben dedim ki bari eldiven kasası açayım. Öncesinde biliyorsunuz her video hani ya da her hafta falan değiştirdikçe gösteriyorum. M dört A bir S'im vardı. M dört A bir S'i değiştirdim, yerine çekeceğim. Bir tane yüz yüz ellilik bir şey çekeceğim ya da maksimum iki yüzlük. Şu bıçağı aldım, bunları şey yapıyorum zaten G dört üzerinden takas yapıyorum. Bir de Mogul'un iyi bir float'ı denk geldi. Hani iyi dediğim yirmi sekiz float bunun için çok iyi. Önceden otuz altı float falan kullanıyordum. Şöyle değiştirdim işte ya. Benim eski ko- komboyu yaptım kısacası. Öncesinde bir tane hediye verelim. Neyi verelim? Ha şunu verelim. on on bir falan bir fiyatı var. Yani bunu kullanıyorum da başkasını vereceğim. Haberiniz olsun ama aynısı. P T S katılmak için ne yapıyorsun? Kardeşim geliyorsun videonun altına video ile ilgili yorum bırakıyorsun, videoyu beğeniyorsun, kanala abone oluyorsun. Kazanınca da zaten videonun sonunda, her videonun sonunda şeyler oluyor. Bunların sonuçları oluyor. Onları da kaçırmayın ve her video yeni bir skin veriyorum ha. Haberiniz olsun. Onları kaçırmayın. Kardeşlerim siz de G dört Skins üzerinden bedavadan karlı bir şekilde takas yapabilirsiniz. Öncesinde esnon kodunu yazıp siteye gelirsen yüzde beş bonusun var. Bonusları biriktirebiliyorsun. Event puanları ile birlikte yüzde on bir ile yüzde yirmi beş arasında oluyor. Mesela benim elimde ne varmış? Benim elimde God Knife var. Üzerine tıkladığın zaman hangisine daha iyi olduğu gözüküyor şu üç yöntem arasında. üç yüz doksan dokuz kırk beş. Kaç bin event puanı veriyor? altmış bin event puanı veriyor. Bu da on sekiz dolara falan tekabül ediyor minimum. Geldim ben God Knife yazdım. Bak aynı bıçak, aynı fiyat. Bana event puanı yani on sekiz dolar kar kaldı. Sadece bonusu biriktirdim diye. O bonusu nasıl biriktiriyorum? Geliyorum burada seviye kasası var. yüz dolarlık aylık takas yaparsam bu seviye kasasını on sekiz on dokuz saatte bir açabiliyorsun. Buradan bonus da vurabiliyorsun. beş dolar da şans oranları da burada yazıyor zaten. Ekstra olarak gelip bu kırk centlik kasayı aşağıdaki linkten gelip bedavaya alabilirsin. Bedavanızı alın, takılın. Kendi kasanı oluşturup para da kazanabilirsin. Kasa da açabilirsin. Bakarsınız siz zaten devamına. Hadi iyi seyirler. Eldiven kasalarımız var. Toplam maliyet buranın altmış, yetmiş beşte şeyimiz var. Hatta yetmişte altmışta yüz otuz. Toplam maliyetimiz bizim buranın yüz otuz şu anlık. Alarak başlayalım. Özellikle güzel bir şöyle bir düşünsene amına koyayım. Eldivenlerin F N'leri çok pahalı ya. Taşşaklı bir F N atıyor.
Aynen aynen.
Kanka bunun hani eldiveni çekmezsen çok çok kötü. Bak F N StatTrak çeksem de ben üzülürüm. yirmi tane bundan alacağım. on tane ondan alacağım. Şeyden adını unuttum işte. Bu clutch'tı. Bak tekrardan hatırlatma. Kardeşlerim o demin gö- alma ekranı var ya. Alma ekranını göstermiyorlarsa gerçek değildir amına koyayım. Bu kadar basit. Şey yapmayın. Gelip bana tekrar tekrar sormayın. Bu kasayı da galiba ilk defa açıyorum. Hani dur yanlışına tıkladık. Buradan konteynere tıklayayım. Nerede lan? Grafiti kutuları mıydı? Çıkarttığımız silah. Heh. Buradan daha kolay ayırt ederiz. Hani onu göstermiyorsa, sonra elindeki skinin banını falan göstermiyorsa bilin ki gerçek değildir. Ya özellikle bu şey ekranı. Ha şimdi bazıları blurlayamaz falan filan gösteremez de. Kanka yalana gerek yok amına koyayım. Açık açık konuşuyorum. iki üç kişi dışında. Bak o iki üç kişiyi de yakından tanıdığım için şey yap açan yok. Kendi parasıyla açan yok. Bu hani YouTube'da.
StatTrak'ini sikeyim kanka senin.
Normali bir sent, bu da herhalde iki sent. Ya eldivenleri güzel. Yalan yok.
Ya ben şimdi kalkıp burada bir beş yüz altı yüzlük eldiven çeksem kafayı yerim. Niye? Çünkü ilk defa bu çok tatlı duruyor lan. Full iyi gelmiş. Bak bunu ben kullanırım. Ciddi söylüyorum ben bunu. Bir şey var elimde. S S'de kanka zaten kullanmıyorum pek. O envanter boş durmasın diye bir tane yeşil bir şey vardı bende. Kasadan çıkarmıştım. Onu kullanıyorduk. İki tane pembenin arasında kaldı da o pembeler de çok bir şey etmiyordur zaten. Yani yine hiç yoktan iyi de en azından pembe çekmiş olurdum. Amına bastığım.
Oy oy oy.
Ya bugün de çekemiyorsam bu beş yediyi seviyorum. Bak bu beş yedi güzel. on cent falan. Benim kendim avutma şekline baksana amına koyayım ya. Kanka hani açtığım kasaları siz videolarda sadece zaten dört yüz beş yüz tane var. Video dışı artık hani <laughs> Allah bilir. Ve görüyorsunuz hala çıkartamadım. Peş peşe yüz tane de açtım. iki yüz tane de yakın bir şey de açtık. elli de açıyorum, yirmi de açıyorum. Haftada iki üç gün açtığım da oldu. Yok. Olmayınca olmuyor. Mantık şu. Allah razı olsun. Bir tane Moonrise yıldız versiyonu vardı değil mi la bunun? Yok, bunda burasında yıldız oluyordu. Bunda yok. Float'ı güzel. Float'ı güzel. Moonrise iyi de kalsın. Kalsın envanterde. Dursun. Hani yok altı yüz yedi yüz kasadan sıfır. Yapacak bir şey yok. Bizim de bahtımız bu. Bir tane daha Moonrise. Bu da şeyli, yıldızsız. Ya çok bir şey etkiliyor mu bilmiyorum ama ne kadar fiyat etkiliyor? on cent mi etkiliyor? bir dolar mı etsin ekliyor? Çok da umurumda değil. Yalan yok. Benim hedefim eldiven buradan. Bıçak olmadı, eldivendeyim, sendeyim, kurban oldum. Yeter artık, bıktım. Koltuğum moltuğu var ya, ekranı ekrana geçiririm amına koyayım. Gerçekte olan tabii ki de bu. Bizim bahtımız bu. Baht yok falan filan yani. Kırmızı çekmeyeyim de. Bak kırmızı çekmeyeyim. Hani şansımı boşa harcamayayım. Başka bir şey istemiyorum şu an. Hani eldiven çekeyim ve kırmızı çekmeyeyim.
Tamam kardeşim.
Çünkü üzülürüm. Kanka biliyorum üzülürüm. Hani ayda yılda bir, çünkü bir kere kırmızı çekmiştik, o kırmızıyı biliyorsunuz. Hayat siken kırmızısı amına koyayım. <laughs> on dolar fiyatı vardı. Şey Fever kasasını F N çekmiştim abi de. on muydu yirmi miydi öyle bir şeydi yani, tam hatırlamıyorum da. Şimdi yalan olmasın. O A W P yerine ben şey faması çekmiştim işte. Az, az da kasa yok ha. Bak yirmi tane bundan on tane de ondan aldım. Vallahi az da yok amına koyayım. Öyle kalkıp on tane kasada açmıyorum. Hani on tane kasada tamam çıkmayabilir. Ama otuz bence artık yeter. Artık her video otuz kırk otuz kırk otuz kırk iflam sikildi. Yeter, bıktırdın beni. Seni sikerim çocuk. Ekranı yumruklayacağım artık, yeter, çıldırtacak beni ya. Deli ettiler ya. Ver eldivenimi ver, siktir olup gidiyorum.
Ay senin morunu lilanı milanı götünü başını.
Siktir git lan. Yanlışlıkla depoya ata tıklıyordum amına koyayım. Birazdan depoyu da gösteririm zaten. Elimdekilere göre kafayı yersiniz amına koyayım. Depo bu fullenecek. Allah razı olsun ya, bir tane pembe pembe mor falan filan. Ya parası etmiyor. Nova amına koyayım. Nova ne kadar edebilir ki kanka? Şimdi öyle diyorum, şok gibi bir çıkartıyorsunuz abi, şu yorumlara yazıyorsunuz abi şu iki yüz dolar abi şu beş yüz dolar falan diye. Bilmiyorum yani, kolpa sıkıyorum. Nova'yı ne bileyim ben.
Allah razı olsun ya. Çok sağ ol amına koyayım. Bir de eskimiş geldi. Kanka siktir git gözünü.
Gözünü sikeyim.
Kanka gözünü sevmeyeyim, senin gözünü sikeyim. Tamam. Allah'tan kırmızı değildi de. Kırmızı gelse on dolar Neon Air. Ben Neon Air'i zaten size videoda hediye ediyorum. Hani düşünsene bütün video boyunca tek çektiğim Neon Air. O da size hediye ediyorum. Yani bana kalıyor sıfır. Çok seksi lan. Gerçek hayatta öyle bir cilahım olsun isterdim. Hadi son kasa. Bak clutch'tan vurayım da. O soruyu işaretini göreyim da. Sarı soru, sarı soru, sarı soru, sarı soru. Millet gold diyor, ben sarı soru diyorum. Bir zahmet vermez tabi amına koyayım. Daha gold diyemiyoruz amına sikim ya. Kanka on tane zaten kaç param kalmış? yirmi beş yetmiş altı toplamda yirmi dört doksan tutuyor. Yani bitti. Son paralar. F N Stat direkt M K'da olur. Onun bir tık iyi yine. Onun harici sadece gold. Gold gold gold. Güzel la bu. Hoşuma gitti. Benim her bok hoşuma gidiyor amına koyayım. Tipine göre şey yapıyorum. Ben artık o kadar umudu kesmişim ki. Tipi güzelse tamam güzel la bu. O kafadayız. Yapacak bir şey yok. Bunu biz istemedik. Hayat bize bunu yaşattı.
Ama ben onlara bir yaşatacağım var ya, bir yaşatacağım.
Bu arada bazı kardeşlerim hesap değiştir falan dedi. Farklı hesaptan da açtım. Biz kime yaramadı. Aynı muhabbet. Hatta orası daha da kötüydü. Abi burada en azından bir tane pembe çekiyorum mesela, görüyorsunuz. Arada bir mor falan. Orada hiç yoktu. Bir tane galiba mor muydu neydi? Yapacak bak sinirden ayağımı falan titretiyorum ha. İnşallah sesi gelmiyordur. Oğlum bunun içinde Vice var mıydı lan? Şimdi bir şok diye bir koyuyormuşum. Vice F N. Bak Vice F N çekeyim bıçak hediye etmezsem orospu çocuğum. O kadar da büyük konuşuyorum. Biz anca bunu çekeriz. Ya dedim hani güzel bir eldiven çekeyim. Bin üstü eldiven çekeyim. Size bıçak. Sözüm olsun ya. Bak yemin ediyorum. Hani ben millet gibi sahte de değil ha. Hakiki veriyorum biliyorsunuz beni. Hakiki vereceğim. Hadi verdiğimin de S S'ini videoya koyacağım. Öyleli. Ya zaten şey gerçi D C'de var la. Hani hediye kanıt diye bir bölüm var. Oraya atıyorlar. Oradan da bakarsınız. Eğer çıkartırsak tabi. Tabi. Bizde nerede o şans? Amına kodumun herkese. Pat pat pat. Bu şey vardı ya, Sparkles denen adam. Adam bin tane kasa açtı. Kanka beş tane eldiven çıkardı. Ben oradan gördüm bu arada eldiven kasasını, gazana geldim. Benim de canım çekti. Hadi bak bin tane de beş tane ya. Gerçi otuz tane açıyorum şimdi, nasıl mantık olacak bilmiyorum. O kadar param yok amına koyayım. Ben o kadar nasıl açayım ama abartmayın şimdi. Ederi bu. Ve benim çıkabildiğim bütçe bu. Fazlasını çıkabilen varsa helal olsun. E çıkamıyorsanız da buna razı geleceğiz. Son. Şu ana kadar Cortex dışında bir sikim göremedik. Bari F N T M K. F N StatTrak ama. Aynen. Abi ya ben açmışım beş kasada iki bıçak çıkarmışım ya.
Siktirin gidin amına koduklarım.
Buradan o bak YouTube'a yeni giren elemanlar izliyordur. Amına kodumu changer'cıları. Götünüzü sikiyorum sizin. Bak gerçek kasa açılımı budur. İtirazı olan varsa gelsin ikimiz de kanıtlayak amına koyayım. Gerçek kasa açılımı budur. Gerçek envanter budur. Kanka senin bütçen ne amına koyayım? Adam envanterde gösteriyor Black Pearl. Ya siktir git yarram. Kimi kandırıyorsun? Siktir git amına koyayım. Adam Black Pearl'ü var aynen geliyor. Kardeşim o beş yüz izleniyor çok güzel izleniyor falan diye götü kalkıyor. Siktir git amına koyayım. Kimi kandırıyorsunuz oğlum siz? Ona gerek yok. Benim envanterim budur.
Aha God Knife'dır. Eldivenim bellidir. Silahlarım bellidir falandır filandır. Arada ne olur? bin iki bin üstüne çıkar. Hani mesela şu an total iki bindir ya. Bazen üç olur, bazen dört olur, bazen iki olur. Ya on, on, on on beş olduğu da oldu. O zamanlar neydi? Götümüz kalkıyordu amına koyayım. Ama şimdi bak mesela. Kanka çektiğimiz bir pembe beş kuruş yok. yüz altmıştan burada en fazla gelecek beştir. Bilemedim on olsun hadi. Sizi kırmayayım on olsun. O onu da zaten video girişinde şunun değeri kanka on. Bak ben bunu ona çektim. Bak bir tane daha var. Al. Bunu vereceğim işte size. Bu sticker'lıyı kendim kullanıyorum. Uğurlu gelmişti. Totem gibi bir şey. Hani bunu vereceğim size. on dolar bunun değeri var. Buradan gelen size gitti. Bana komple eksi yüz altmış olarak yazabiliriz. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Canımız sağ olsun. Denedik şansımızı. Vallahi kardeşlerim hani videonun sonunda şey var. Hediye sonuçlandırma var her videonun sonunda. Onu da izleyin. Videoyu da beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Desteğinize ihtiyacım var. Allah'a emanetsiniz. Çok seviyorsunuz. Dikkat edin. Kardeşlerim bir önceki videoda bulunan A W P renk sapmaları hediyesini sonuçlandırıyoruz. Linki yapıştırdık. Aynı olmayan kaç tane yorum var? yüz kırk tane yorum var. Allah razı olsun sizden. Canımsınız. Kazanan kardeşimiz az biz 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 biz. Kardeşim videoyu harbi sonuna <laughs> kadar izlemiş. Helal olsun. Buradan da selam olsun. D C'den gelip bana ulaşırsa, D C'de direkt şey yazarsa, Esnon kanalına yazarsa hediyesini vereceğim böyle bir, bir, bir iki gün içinde falan. Haber olsun. Hadi Allah'a emanet.